Simurg Oyunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Epey zamandır canlı yayın yapamadık. Bugün yine sizlerleyiz. Bugün oyun oynamayacağız. Daha çok sohbete ayırmak istiyorum zamanı. Ondan. Aleykümselam, aleykümselam. Arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Daha önceki ses gelmiyor mu? Bir dakika, bir dakika, hemen sesi düzeltelim. Şu anda sesle ilgili bir problem var mı? Sesi bir de böyle deneyelim. Hemen şöyle sesimizi bir deneyelim. Tamam. Ses sorunu düzelmiş. Şimdi arkadaşlar bugün internet bağlantısının iyi olmadığı bir yerde olduğum için daha çok sohbet edelim. Bir de önceki sezondan açmadığım kutuları beraber açalım bakalım. Şanslı olan birileri varsa onların şansına belki bu kutulardan da bir şey çıkarırız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Uzun bir süre oldu görüşmeyeli. Umarım iyisinizdir. Kardeşim, hayat koşuşturması diyelim. Hayat koşuşturması içerisinde zaman zaman böyle sizden uzak kalıyorum. Gerçekten ben de sizleri özledim. Şöyle şu anda yayında herhalde 6 kişi var. Yavaş yavaş çoğalmaya başladığımız zaman Kutuları açmaya başlayalım. Ne dersiniz? Bugün bir karakter çıkarabilecek miyiz? Bakın Tweet'i çok şanslı. Daha önceden konuşmuştuk. O Bilgehan Kılıç da burada. Bilgehan Kılıç da burada. Bilgehan Kılıç biliyorsunuz kanalımızın abonelerinden, kulüp üyelerimizden. Kulüp demişken hemen kulübü bir gösterelim arkadaşlar. Kulübü hemen bir gösterelim. 92 kişi şu an. 1 milyon 300 binlere geçtik. 777 birinci, Beyto ikinci, Titi üçüncü, ben dördüncüyüm. Excaliburgo beşinci, I Am The Man altıncı ve Han Solo yedinci. İlk 7'yi sayıyorum biliyorsunuz kulüpte. Her zaman ilk 7'yi sayıyorum. Ve bir numaralı olanı da her zaman gösteriyorum. Bir numaradaki arkadaş Kedi Stars, hoş geldin kardeşim. Şöyle savaşçılarını göstereyim. İyi kasmış bence. Güzel hesap. Güzel hesap 777. Ama isim, yani daha iyi bir isim seçebilirdin diye düşünüyorum kardeşim. Oo, güzel hesap. Bütün karakterleri kasmış. 42 savaşçıya göre bence çok iyi hesap. 42 savaşçısı var. Bu adamın demek ki karakterleri full olsa uçacak bu hesap. Gerçekten güzel bir hesap. Şimdi arkadaşlar bugün internet bağlantım biraz iyi olmadığı için, hatta kötü. Oyuna girdiğim anda internet bağlantım dolayısıyla kasıyor. Ben daha önceden şu anda bulunduğum yerden yayın yapmayı denemiştim. Kastığı için de oynayamamıştım. Bugün oyun oynamayacağım. Bugün daha çok sohbete ve kutu açılışlarına, daha önceki sezondan biriktirdiğim, açmadığım kutular var. Bu kutuları açalım. Canlı yayında olanların... Dur bir dakika Tweet'i. Tweet'i gitmeden senin kısmetine kutu açayım. Tweet'i bizim kulüpteki Kral Oyuncu 34 benim yeğenim. Böyle bir şanslı adam görmedim. Ama işi biraz zorlaştıracağım. Tweet'i için savaş kutusu açacağım. Bakalım Tweet'i için açtığım savaş kutusundan bir şey çıkarabilecek miyiz? Tweet'i için açıyorum bu kutuyu. Tweet'inin şansını açıyorum. Bakalım. Hadi bakalım. Abi bu kadar şanslı olamayacağını tahmin etmiştim. Bu kadar şanslı olamayacağını tahmin etmiştim. Bundan sonraki kutuyu da sırada kim isterse onun için açacağım. İlk yazan kim olursa onun için açayım bakalım. Biraz işi zorlaştıralım. Biraz işi zorlaştıralım Kerem yani. Sürekli şans, sürekli şans olmaz. Ahmet Oğuz yazdı. Ahmet Oğuz da benim yeğenlerimden birisi biliyorsunuz. Han Solo ismiyle kulüpte tanıyacaksınız onu. Han Solo için açıyorum büyük kutuyu. Bakalım Han Solo'nun şansı var mı? 2 yazdı abi. 2 yazdı. Ama kalan bonus var. En azından jeton katlayıcı geldi abi. Jeton katlayıcı iyidir yani.
Şimdi Yasemin Cuma kardeşimdi değil mi? Yasemin isminde yazan Cuma sen misin? Estağfurullah. Mephisto senin için çok kutsal olur mu ya? Estağfurullah. Şimdi abi önce Yasemin isimli arkadaşım. Evet Cuma. Cuma için mega kutuyu açıyorum. Cuma için mega kutuyu açıyorum. Hadi bir 6 yazsın. Ne diyorsunuz? Çıkacak mı bir şeyler? Ne düşünüyorsunuz? Bir yazalım. Bir tıklayalım bakalım. 5 yazdı abi. 5 yazdı. Cuma'nın da şansı yokmuş ne yazık ki. Cuma'nın şansına da bir şey çıkartamadık. Şu ana kadar iyi gitmiyor. Şu ana kadar iyi gitmiyor. Evet. Sıradaki kim için olsun? Oyun kralı gelmiş. Oyun kralı hoş geldin. Oyun kralı için açalım bu büyük kutuyu. Bu büyük kutuyu da oyun kralı için açalım. Bakalım ne çıkacak veya çıkacak mı? Oo. Abi 45 altın. 45 altın ve kalan 3. Ben bir ihtimal veriyorum açıkçası. Oyun kralı bakalım. Oyun kralıya da bir şey çıkmadı abi. Onun da şansı yok. Onun da şansı yok. Ne yazık ki olmadı. Şimdi bu savaş kutusunu Bilgehan Kılıç için açalım abi. Bu adam çıkartırsa buradan bile çıkartır. Mephisto hadi senin şansına diyorum. 2 yazdı tabii ki, bir şey çıkmadı. Biliyorsunuz savaş kutularında çıkarsa direkt baştan çıkıyor zaten. Bu arada ben epeydir oynamadığım için açıkçası bir karakter bekliyorum yani. Bir karakter çıkması lazım diye düşünüyorum. Tuğra hoş geldin. Yayına hoş geldin. Tuğra için açalım. Bu büyük kutuyu da Tuğra için açalım. Bakalım Tuğra'nın şansına bir şey çıkarabilecek miyiz? Ne yazık ki. Ne yazık ki Tuğra da şanssız. Hemen şimdi kral oyuncu geldi yine. Dedi ki benim için bir daha aç. Aa, ama önce Kedi Stars var. Kedi Stars için hemen açalım bakalım onun şansına. Artık Kedi Stars'ın şansına bir karakter bekliyorum yani. Bakalım. 3 yazdı 56. Ne diyorsunuz? Olabilir mi? Bir ihtimal var mı?
Ben bir ihtimal var diyorum ama bakalım. Çıkmadı be. Çıkmadı be. Ne yazık ki olmadı. Kedi Stars için de olmadı. Tweet'i. Yani Kerem. Kral Oyuncu 34. Savaş kutusuna geldik yine. Savaş kutusu senin için olsun. Ya da bu savaş kutusunu benim için açayım ya. Savaş kutusunu benim için açayım. Benim şansıma. Demin haksızlık oldu. Savaş kutusu benim şansım olsun. Bakalım, az daha karakter çıkacaktı be. Ne yazık ki, ne yazık ki bir şey çıkaramadık. Şu ana kadar hiç açmadığımız kimse var mı? Canlı yayında olup da şu anda hiç açmadığımız kimse var mı? Fahrettin Aslan, hoş geldin kardeşim. Tam hiç kutu açmadığımız kimse var mı derken geldin. Fahrettin, umarım şans da getirirsin bana. Bu büyük kutuyu senin için açıyorum. Senin şansını açıyorum. Hadi bakalım Fahrettin. Hadi bakalım. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı. 81 yazdı. 3. Yine bir şey çıkmadı. Çok inatçı bir açılış. Çok inatçı bir açılış. İçimizde hiç şanslı kimse yok. Hele ki yani normalde Kral Oyuncu 34 çok şanslıdır ama olmadı yani. Şu anda hiç kutu açmadığımız var mı arkadaşlar? Adına kutu açmadığımız, ben çok şanslıyım diyen var mı? Bakalım. Kedi Stars'ın yerini açtık Ahmet. Kedi Stars'ın yerini açtık, olmadı. O da şanssızlar kervanına katıldı. Ne diyorsun Kerem? Crow hayırlı mı olsun diyorsun. Bak bunu diyorsun ama benim gözümdeki şanslı imajını yıkma. Mega kutu o kadar zamandır da açılmadı. Hadi bakalım. Yani sana inanıyorum. Senin şansına. Şu mega kutuyu açacağım. Bakalım Crow geliyor mu? Herkese bir tur daha dönmüş olalım böylece. Bakalım. 5 yazdı. Yok abi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Kurudu bugün. Bugün kurudu yani. Bugün ne yazık ki kurudu. Savaş kutusunu kendim için açacağım. Kendi şansımı açacağım. Savaş kutusu olduğu için küçük yani. Burada çıkartmak olursa benim şansım da olur yani. Hemen bir açalım bakalım. Yok abi, yok. Yok, olmadı. Şimdi Cuma için. Cuma için bir savaş kutusu açalım bakalım. Cuma ne diyorsun? Ne diyorsun Cuma? Olacak mı? Cuma kardeşim şansına bir bakalım.
Tuğra dedi ki bu açılıştan sonra Kerem utancından çıktı. Vallahi utanacak bir şey yok. Görüyorsunuz aramızda hiç şanslı yok yani. Hiç şanslı yok abi. O da olmadı. Cuma'nın şansına da olmadı. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şanssızlık yok. Kaç tane kutu açtık. Hiçbir şey yok. Epeydir oyuna girmediğim için Supercell bana küsmüş olabilir. Öyle düşünüyorum. Bakalım kaç kutumuz kalmış. Şöyle bir bakalım. Aa, bayağı da kutumuz var halbuki daha. Yani bayağı da kutumuz var. Bunları bugün açalım. Yeni sezonun kutularını biriktirip onu da başka bir zaman açarız. Ahmet'in şansını açıyorum. Ahmet Crow hayırlı olsun dedi. Bu da Ahmet'in şansına. Hadi bakalım Ahmet. Bu mega kutuyu bakalım Crow çıkartabilecek misin bana? Artık bir şey bekliyorum yani. Çünkü epeydir bir şey çıkmadı arkadaşlar. Böyle bir şans da olmaz yani. Böyle bir şans da olmaz. Bakalım gelecek mi? 5 yazdı abi. Çok inatçı bugün. Supercell bugün çok inatçı. Hiçbir şey çıkarmamaya, hiçbir şey vermemeye and içti herhalde. Bu kadar şanssız adamdan sonra ben iddialıyım diyen kalmamıştır herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım. Tuğra ne diyorsun? Savaş kutusu, büyük kutu. Hadi sana sorayım. Bunlardan birini seç. Savaş kutusu mu, büyük kutu mu? Senin kısmetini açalım. Bu arada yeni sezonun karakteri Buz hakkında düşünceleriniz nasıl? Beğeniyor musunuz? Bu sezon taş biriktirdim. Şu anda 133 taşım var. Sezonun sonuna kadar da taşım yetecek. Ve buzu alacağım. Evet. Simurg'un Kılıcı ismiyle Tuğra yazıyor. Tuğra'yı bekliyoruz. Tuğra, savaş kutusu mu büyük kutu mu? Seçtirelim mi diyorsun Cuma? Bir de öyle mi yapalım? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın. 46, 47, 49, 51, 53. Bunlar gördüğünüz rakamlar. Bir de bonus kutulardan. Bonus kutulardan sessize almamışız bu arada. Uyuyan güzel. Şu anda yayında olduğumu biliyor musun bilmiyorum. Şöyle önce bir Rahatsız etmeyi bir aktif edelim. Kulübede yazın arkadaşlar. Kulübe yazın. Kulüpte şu anda yayından haberi olmayan arkadaşlar varsa onlar da gelsin. Bir de onların şansına bakalım. Ne dersiniz? Bir tane şanslı çıkar herhalde. Öyle umut ediyorum. Bir tane şanslı çıkar diye düşünüyorum. Buzla hiç oynamadım. Deneme kısmında denedim. Ultisi o dairenin içerisinde doluyor. Bana da ilginç geldi. Ya ben açıkçası karakter olsun da ne olursa olsun modundayım. Yeter ki karakter olsun. Görüyorsunuz. Kupa olarak 23.000 kupaya geldim. 23.100'e yaklaştım. Tura. Şöyle bir şey yapacağız. Önceki sezona döneyim bir daha. Önceki sezondan kaç numaralı kutuyu istediğinizi bana söyleyeceksiniz. Ben de bonuslara da bonus diyebilirsiniz. Onlardan birini açacağım. Ama bunu nasıl yapalım? Bunu şöyle yapalım. Şimdi herkes kalkıp mega kutuyu seçmesin yani. 60 dedi. Hemen Tuğra'nın kısmetine bir açalım bakalım. 60 mega kutu. Tuğra mega'yı seçmişsin yani. Mega kutu seçmişsin. Bir de açmayan arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar hazır şöyle bir baktım. 7 beğeni gelmiş. 7 beğeni gelmiş. Arkadaşlar bu beğeni konusunda çok yavaş ilerliyoruz ya. Yani iyi bir beğeni alamıyoruz. Bizim kapasitemiz bu kadar mı? Ben açıkçası çok daha fazla beğeni alırız diye düşünüyorum. Ama her seferinde beğeni çok az geliyor. Yayını beğenmediğiniz için mi böyle yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben yani diyorum ki yıkın abi şu beğeni butonunu, bir kırın bir bakalım, bizim kapasitemiz ne? Bizim ailemiz ne kadar beğeni çıkarabiliyor bir görelim. Hala abone olmamış arkadaşlarım varsa kanala abone olmayı unutmasınlar. Bildirimleri açsınlar. Sonra görüyorsunuz hemen alt tarafta paylaş butonu var. Paylaş butonuyla yayını paylaşın arkadaşlar. Brawl Stars seven bütün kardeşlerimizi bizim ailemize katın. Like yok abi, 300, aynen öyle Ahmet Oğuz. 300 aboneye yakın abonemiz var ama like gelmiyor. Yorumlar az. Yani bu da benim motivasyonumu düşürüyor açıkçası. Yani daha fazla yayın olmasını istiyorsanız bu like'larla beğeninizi gösterin, yorum yapın. Bizler de bir etkileşime girmiş olalım yani. Canlı yayınlarda bazen mesajlarınızı kaçırabiliyorum ama unutmayın ki yorumlarda herkesi görüyorum ve cevaplıyorum. Evet.
Şimdi arkadaşlar böyle isteğe göre de mega kutu seçme olasılığı var herkesin. Böyle mi yapalım? Bonus kutu demiş. Yani isterseniz mega da seçebilirsiniz. Fark etmez. Sonuç itibariyle bu yayında geçmiş sezondaki bütün kutuları açacağız. Şu ana kadar canlı yayında olup da açmayan varsa lütfen yazsın. Bakalım. Biraz öncelik tanıyalım hiç kutu açmamış olanlara. Siz şimdi Tuğra için bonus kutulardan birini bir açalım bakalım. Abi artık ben açıkçası bir şey çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bu kadar kutu açtık, bir şey çıkmadı. Kaç tane mega kutu açtık. Ben açıkçası mega kutu, savaş kutusu bunların önemli olmadığını düşünüyorum. Bence bir savaş kutusunun şansıyla mega kutunun karakter çıkarma şansı da aynı diye düşünüyorum. Hemen büyük kutuyla devam ediyoruz. Tuğra'nın şansına. Tuğra'nın şansına 2 yazdı abi. Hiç yazmasaydı daha iyiydi yani. 2 yazdı. Tuğra bu nasıl bir şans? Arkadaşlar şu anda yayında olup da hiç açmamış arkadaşım var mı? Cuma kardeşim teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sizlerin desteğiniz önemli. 61. Hakkın var mı? Sana ikinci kutuyu açtık mı? Ahmet olsun. Cuma nerelisin kardeşim? Nerelisin Cuma? Cuma kardeşim nereli olduğunu yaz hemen. Bakalım senin plakanda kutu var mı? Evet arkadaşlar, Simurg Oyunda kanalına Erzurumlu musun? Biz de Erzincanlıyız bu arada, yakınmışız. 25 numarada kutumuz yok muhtemelen. 52 o zaman şans olarak kabul eder misin? 52. 52'de de taş varmış. Neyse Cuma sana bırakıyorum kardeşim. Hangi kutuyu istiyorsan açacağım. Numara söyle bana. Kaç numara? Şansımıza bakalım kim çok şanslı onu görelim. Cuma kardeşim seç bir kutu.
Şimdi Cuma kardeşimin seçtiği kutuyu açacağım. Bakalım şansımızı kim kıracak? 47'yi seçti. 47'ye hemen bakıyorum. Büyük kutu açılışını yapıyoruz Cuma için. Haydi bakalım. 70 yazdı. Kalan 3. Bir ihtimal var mı bakalım. Bakalım. Yok abi, yok. Yok. Ama en azından jeton katlayıcı çıkarttı. Kardeşimin şansı. Bugün açılışta sadece 400 jeton katlayıcı çıkarttık arkadaşlar. Düşünün yani. Hiçbir aksesuar bile çıkaramadık. Fikriye hoş geldin kardeşim. Hemen şans getireceğini umut ederek senin adına bir açılış yapacağım. Umarım bana şans getirirsin. Açılışta hiçbir şey çıkmıyor. Evet Fikriye kardeşim, seç kaç numaralı kutuyu senin için açayım. Bonuslar da var. Bonus istiyorsan bonus da diyebilirsin. Evet Fikriye, ne diyorsun? Kaç numaralı kutu? Bu arada beğeni yapmayı da unutma kardeşim. Beğeni yapın, bildirimleri açın, paylaş butonundan paylaşın yayını. Kanal aboneliğimizi arttıralım. Beni motive edin abi. Bir gücümüzü görelim bakalım yani. Bir videoyu ne kadar beğeni alabiliyoruz en yüksek. En yüksek kaç alabiliyoruz? Bu son videoda bir deneyelim abi. Bir deneyelim bakalım ne kadar çok beğeni alabiliyoruz. Biliyorsunuz video sonrasında da yayında kalacak. Video yayından sonrasında da kanalda olacak. Böylece son videomuzun kaç beğeni aldığını görebileceğiz. Ne diyorsun Fikriye kardeşim? Kaç numaralı kutuyu senin şansını açalım? Şanslı mısın bir görelim bakalım. Uzun süredir böyle şanssız bir açılış olmamıştı. Fikriye'nin şans getirmesini umut ediyorum. Fikriye düşünüyor musun? Ne yapıyorsun? Bonus diyebilirsin veya sayılardan birini söyleyebilirsin. Bu arada çok sert bir yağmur başladı. Fikriye çıkmış olabilir. Ahmet Oğuz, madem sabahtan beri 61 yazıyorsun, şu 61'i senin kısmetine bir açalım. 61'i Ahmet Oğuz'un kısmetine. Aa, Fikriye de 50 yazmış. 61'i Ahmet Oğuz'un yani Han Solo'nun adını açıyorum. Bir dakika. İtfaiye. Hadi. Tamam abi. Evet. Merdiven dairede mahsur kalma. Tamam.